Öncelikle şunu söyleyebilirim. Gerçekten çok keyifli ve çok yoğun bir tempoyla çalışıyoruz. Herkes şu anda çok keyifli. 24 Mayıs'ta bazı arkadaşlarımızın ligi bitti, toplandık. Ben de bunların içinde dahilim. Bazı arkadaşlarımız da 29 Mayıs'ta katıldı. Bu süreçten beri hep birlikte çok yoğun ve ağır bir şekilde çalışıyoruz. Ya diğer takım arkadaşlarımız da söylemiştir tabii, bu antrenmanların çok yoğun ve şiddetli geçtiğini söylemişlerdir. Ama ben bunların normal olduğunu düşünüyorum. Çünkü Avrupa Şampiyonası gibi bir özel bir turnuvadan önce mental kuvvetimizin ne kadar iyi olması gerekiyorsa fiziksel de dayanıklılıklar da bunlar da çok önemli olacağını düşünüyorum bizim için. Ya şu anda takım arkadaşlarımız, ben, hepimiz yani bütün özveriyle çok iyi çalışıyoruz. Herkes idmanlarda %100'ünü vermeye çalışıyor. Gerçekten çok keyifli bir ortamımız var. İnşallah Avrupa Şampiyonası'nda da bunların karşılığını alırız. Ülkemizi, milletimizi en iyi şekilde gururlandırırız.
Başka soru var mı? Evet, Özkan Bey.
TRT Spor, Özkan Öztürk, sevgili Samet, hem yarınki maç için hem de turnuvada yürekten başarılar. İki değerli oyuncumuz sakatlandı. Aynı bölgede çok değerli iki ismi kaybettik. Hem Çağlar hem de Ozan. Bir kez daha onlara geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Bu sizlerde ayrı bir sorumluluk oluşturdu mu o mevkide oynayan isimler için?
Ya tabii ki ikisi de milli takım için çok değerli oyuncular. Ya bizim de çok sevdiğimiz arkadaşlarımız. Hepimiz çok üzüldük gerçekten. Tekrardan geçmiş olsun diliyoruz. Ya tabii ki şimdi sorumluluğumuz daha çok arttığını düşünüyorum. Ama burada önemli olan milletimiz, ülkemiz. Ya bunun için her şeyi yapabiliriz. Yani biz ya buradaysak ya bunun her şeyin farkındayız. Ya sahaya çıktığımız zaman ya bu ülke için, bu bayrak için elimizden ne geliyorsa en iyisini yapmaya çalışacağız. Ya bundan da hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Başka soru var mı acaba? Buyurun arkadan beyefendi.
Kacper Sosnowski, Sport.pl. To jedno pytanie do Sameta, jedno do pana trenera. Tylko nie wiem, czy najpierw do piłkarza. Do Sameta. Czy rozmawiał pan przed wyjazdem z kolegą z drużyny z Panathinaikosu Ateny, Bartłomiejem Drągowskim? A propos tego starcia z Polakami. Bartek Drągowski zwykle przyjeżdżał na reprezentację Polski, ale teraz jest taki dla niego moment, że u nas w tej reprezentacji go nie ma.
Evet, Dragowski gerçekten benim de çok yakın bir arkadaşım Panathinaikos'ta. Gelmeden önce onunla çok konuştuk bunları. Bize burayı anlattı tabii ki. Onun da burada olmasını çok isterdim gerçekten. Çünkü gerçekten iyi bir arkadaşlığımız vardı orada da. Şu anda telefonla da gelmeden önce zaten onunla birazcık konuşmuşluğum oldu biraz, az da olsa. İnşallah yarın belki burada olabilir. Bizi izlemeye gelebilir. Teşekkürler.
Başka soru var mı acaba? Samet'e sorusu olan? Tekrardan döneceğiz beyefendiye ama önce Hilmi Bey'e soralım. Samet'le alakalı değil mi sorunuz? Tamam. Alalım Samet'le ilgili sorunuzu.
Tabii ki yarınki maçı da soralım. Hani maçla ilgili düşüncelerini öğrenmek istiyoruz. Çünkü en son 31 yıl önce karşılaştık ve çok da Polonya karşısında iyi bir performansımız yok. 11 mağlubiyet, sadece 2 galibiyetimiz var. Yarın sence nasıl bir maç olur?
Polonya gerçekten çok ciddi bir rakip. Yani onlar da Avrupa Şampiyonası'nda zor bir grupta mücadele edecekler. Bizim için de çok iyi bir test olacak açıkçası. Biz de elimizden gelenin en iyisini yapıp çok iyi bir performans vererek Avrupa Şampiyonası'na moralli gitmek istiyoruz. Bu maçın zorlu geçeceğinin bilincindeyiz ama çok iyi çalıştık. İnşallah yarın en iyi şekilde elimizden geleni yapıp güzel bir şekilde ayrılırız.